Herkese esenlikler dilerim. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Küçük Yıldız. YouTube kanalım Haydi Almanca Öğrenme hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ne? Hemen onlara bakalım. Yine Infinitiv Konstruktionen dediğimiz yapılarla devam edeceğiz. Bunlarla da devam edebilmek için, yani ohne zu ya da anstatt ya da statt zu'yu öğrenebilmek için giriş olarak ben Infinitiv zu, um zu ve damit'le bir başlangıç yapmak istiyorum ki bunun mantığını kavradığınızda ohne zu ve anstatt zu'nun mantığını çok rahat anlayacaksınızdır. Evet, öncelikle şöyle bir giriş yapalım. Zu Infinitiv neydi? Zu'dan sonra Infinitiv geliyordu hocam. Ama Infinitiv neydi? Mastar'dı. Mastar neydi hocam? Lernen, arbeiten, yani fiilleri sözlükte bulduğumuz haliyle biz bunlara Infinitiv ya da mastar hali diyoruz. Yani fiilin sonu Almanca'da en ile bitiyor. Lernen, arbeiten gibi. Türkçe'de ise mastar hali dediğimiz öğrenmek ya da çalışmak gibi mekmakla bittiği zaman biz bunlara mastar diyoruz. Şimdi zu Infinitiv nasıl karşımıza çıkıyordu? İlk önce onu bir hatırlayalım. Bazı fiiller mesela versuchen, beginnen gibi fiiller zu Infinitiv yapısını istiyorlardı. Bakın burada ich versuche, deniyorum, çabalıyorum gibi anlamları var bu fiilimin. Ich versuche Deutsch zu lernen. Almanca öğrenmeye çabalıyorum. Bakın burada ikinci sıradaki fiilim ich'e göre çekimlendi. Zu'dan sonraki fiilime dikkat ederseniz ne dedik? Zu Infinitiv dedik ya işte. Lernen, arbeiten, hani en ile bitecek diye. Bakın öyle bitiyor. Zu lernen. Şimdi ikinci fiilim cümlenin sonunda yer alıyor ve lernen şeklinde bitiyor. Neden? Çünkü çabalayan kişi de öğrenen kişi de ich. O yüzden burada ikinci kez bir ich geçmiyor. Fakat buradaki lernen de çekimsiz halde sona gidiyor. Um zu'yla anlatırsam bunu çok daha iyi anlayacaksınız. Ich lerne Deutsch. Şimdi bu bir ana cümle arkadaşlar. Fiilim ikinci sırada ve diyor ki Almanca öğreniyorum. Şimdi um zu cümleleri wozu'nun cevabını verir. Yani neden öğreniyorsun? Yani yan cümledir. Yan cümlelerde fiil nerededir arkadaşlar? Sondadır. Evet, bakalım şimdi ich lerne Deutsch. Wozu? Neden öğreniyorsun? Um in Berlin zu studieren. Yani Berlin'de üniversiteye gidebilmek için ne yapıyor arkadaşım? Almanca öğreniyor. Berlin'de üniversiteye gidebilmek için, Berlin'de okuyabilmek için.
Burada şuna dikkatinizi çekeyim. Um zu yan cümle, fiil sonda, her şey çok güzel ama hoca ikinci cümlede özne yok. Özne olmadığı için ben fiilimi çekemiyorum. Aynen öyle arkadaşlar. Um zu cümlelerinde mantık şudur. Temel cümlemin öznesi aslında yan cümlemin de öznesidir. Ve ikisi de ich olduğu için bakın burada ich'i burada göremezsiniz. Özne olmayınca yan cümlede fiili de çekemezsiniz. Yani mastar halde, Infinitiv halde zu'dan sonra yazarsınız. Bakın zu lernen, zu studieren, zu Infinitiv işte bu. Şimdi um zu yan cümle özne olmadığı için yan cümlende göremediğimiz için burada diğerlerinde var ve ona göre çekiyoruz ama um zu'da yok. Ne oluyor? Studieren diye çekimliyoruz. Şimdi iki tarafın öznesi aynı olduğu zaman böyle dedik. Peki hocam iki tarafın öznesi aynı değilse ne yapacağız? Ich bringe ihm Deutsch bei. Ona Almanca öğretiyorum. Şimdi kim? Ben öğretiyorum. Damit er die B2-Prüfung bestehen kann. B2 sınavını geçebilmesi için. Şimdi buradaki özne kim? Er. Tamam. Temel cümlem ich bringe ihm Deutsch bei. Bringen, bei kim yapıyor? Ich yapıyor. Kim geçecek? Er geçecek. Şimdi özneler farklı. Damit'le girişi yaptım bakın. Damit'le yaptım. Hemen arkasından öznem geldi ve özneme göre fiilimi çekip son attım arkadaşlar. Er kann. Şimdi um zu'da çekim yapamıyoruz. Özne yok. Burada özne var. Çekim yaptık. Şunu unutmamak lazım. Um zu'ları aynı özne olduğunda kullanırız dedik. Ama damit'le de bunu yapabiliriz. Ich lerne Deutsch, damit ich in Berlin studieren kann diyebilirim mesela. Damit'ten hemen sonra ne geldi arkadaşım? Öznemi mutlaka yazıyorum bakın. Damit'li cümlelerde öznem mutlaka yazılıyor. İki tarafta da ich olmasına rağmen burada ich'i yazdım. Sonra ikinci sırada olması gereken fiilim nereye gidiyor? Yan cümle olduğu için damit cümlenin sona gitti arkadaşlar. Damit ich in Berlin studieren kann. Tamam, ich kann. Burada hatırımızda tutmamız gereken olay şu, mantık şu. Özneler aynı ise um zu'yu tercih ediyoruz arkadaşlar. Tamam, damit'le yapabilir miyiz? Yapabiliriz ama um zu'yu tercih ediyoruz. Damit ne zaman karşımıza çıkabilir bu durumda? İkide bir de um zu, um zu dememek için ara sıra araya damit serpiştirebilir miyiz? Yaparız. Bunu stil olarak yaparız. Ama tercihimiz ne? Özneler aynıysa um zu. Farklı ise damit. Her ikisi de yan cümle. Unutmayalım. Um zu da özne olmadığı için fiilim Infinitiv halde zu'dan sonra cümlenin sonunda. Yan cümle olduğu için zaten cümlenin sonunda olmak zorunda fiilim. Ama Lerde şuna dikkat edelim. Bu klasik bir yan cümle gibi öznesi var ve öznesine göre fiilim çekilip ne oluyor? Sona atılıyor. Mantığı öğrendik. Bir, özneler aynıysa um zu, değilse damit. Fiiller sonda, um zu cümlelerinde çekimsiz, mastar halde yani Infinitiv'de halinde, damit'te ise çekim uğruyor. Damit de cümlenin öznesine göre. Neden bu kadar üstünde durdum? Hocam bunu zaten daha önce anlatmıştınız. Bunlar işte bir eylem yapıyoruz. Bu eylemin hedefi var. Berlin'de okumak, efendim söyleyeyim B2 sınavı geçmek. Bu şekilde yapıyorduk. Peki neden bu kadar üstünde durdum? Şundan dolayı arkadaşlar, bir sonra anlatacağım ohne zu'lar ve anstatt zu'lar aynı mantıkla gidiyor. Ne demek istiyorum? Şimdi anlamıyla başlayalım. Ohne zu, mekmaksızın, ohne dass, meden, madan. Ne demek bunlar? Bir şey yapılmıyor demek arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Şöyle bakın şimdi. Er spricht oft. O sık konuşuyor. Şimdi bu temel cümlem. Bakın ikinci sırada konuşmak fiilim var. Er'e göre çekildi. Yan cümlem ohne zu denken. Düşünmeden. O düşünmeden sık konuşuyor. Şimdi burada ohne zu'da er'i görmüyorum ama er'e ait olduğunu biliyorum artık arkadaşlar. Özneleri aynıysa zu'lu yapıyı kullanıyorum. Ohne zu denken. Ne dedim ohne zu için çeviride? Düşünmeksizin çok sık konuşuyor. Fiilim sonda, ikinci cümlem yan cümle ama öznesi olmadığı için ne yapıyorum? Bu fiili sona atıyorum ama çekimleyemiyorum. Yani Infinitiv halde olmasının sebebi bu. Ohne zu denken. Şimdi ohne zu yani bu yan cümleler başta olduğunda ne gibi farklılıklar oluyor? Aslında hiçbir farklılık olmuyor yan cümlede. Ohne einen Deutschkurs zu besuchen. Bakın zu'dan sonra yine Infinitiv halde fiilim cümlenin sonuna gitti. Çünkü ohne zu yan cümlesinde özne yok. Fiilimi çekimleyemiyorum. Ne yapıyorum? Infinitiv halde zu'dan sonra yazıyorum. Peki temel cümlemde ne oldu? Normalde temel cümlem başa yazıldığında fiil ikinci sıradadır. Ama önce yan cümle geldiği vakit, sonra temel cümle geldiği vakit bu durumda ikinci sıradaki fiilimi başa çekiyorum. Hat Tanju Deutsch gelernt. Şimdi burada şunu biliyorum. Ohne einen Deutschkurs zu besuchen, herhangi bir Almanca kursunu ziyaret etmeden Tanju Almanca öğrendi. Bakın burada hem yan cümlemin hem de temel cümlemin aslında öznesi Tanju. Ve iki tarafın öznesi aynı olduğu vakit, yani er ve er olduğu vakit, diyelim ki burada öyle. Ne yapıyorum? Ohne zu'da çekim yapmama gerek kalmıyor. Çünkü yan cümlemde özne yok. Besuchen diyorum.
Peki özneler aynı olduğunda ohne zu denken, ohne zu besuchen. Tamam, anladım hocam. Ya özneler şey olursa, farklı olursa ne olacak? Ona da bir bakalım. Die Zeit vergeht. Şimdi temel cümlem bu. Die Zeit vergeht. Zaman akıp gidiyor. Zaman geçiyor. Fiilim ikinci sırada. Şimdi bir de açıklama cümlesi geliyor. Ohne dass geliyor bakın arkadaşlar. Ohne dass. Dass'lı cümleleri hatırlarsanız aynı mantıkla kurulacak bakın şimdi. Ohne dass wir es ahnen. Zaman akıp gidiyor. Onu fark etmeksizin. Şimdi burada birinci cümlemde, temel cümlemde Zeit benim öznem, zaman benim öznem. İkinci cümlemde, ohne dass'lı cümlemde öznem wir. Bakın bu tarafta Zeit, bu tarafta wir. Öyleyse ohne zu'la değil de neyle kullanıyorum? Ohne dass'la yapabiliyorum. Ohne dass da yan cümle bağlacı olduğu için ahnen fiilini sona attım. Burada ahnen kime göre çekilecek ama? Ohne dass'ın öznesi olan wir'e göre çekilip sona geldi. Peki ohne dass'ı başa alırsak hocam nasıl oluyor? Aynı mantık oluyor arkadaşlar. Yan cümlede değişiklik olmuyor. Ohne dass wir es ahnen tıpatıp aynı. Ama temel cümlenin fiili ne oluyordu? Başa geliyordu. Vergeht die Zeit. Ohne dass wir es ahnen, vergeht die Zeit. Anlamı ne oldu? Biz fark etmeden zaman gelip geçiyor. Zaman akıyor. Şimdi burada bir önceki slaytımda şunu da demiştim. Um zu ve damit'te anlatırken biz um zu cümlelerini damit'le de yapabiliriz dedim. Ama tercih etmeyiz. Burada da o geçerli mi? Burada da aslında o geçerli. Hangi anlamda? Ohne zu yerine burada ohne dass kullandık ya şahıs zamirleri farklı olduğunda. Aynı olduğunda da kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Tercih eder miyim? Etmem arkadaşlar. Er spricht oft, ohne dass er denkt. Bakın burada yan cümle, tamam. Birinci cümle, ana cümle er spricht, fiilim ikinci sırada. Er spricht oft, sık konuşuyor. Ohne dass er denkt. Burada ne oldu? Bakın burada er'i yazdım. Ohne dass'larda öznemi yazarım. Ve özneme göre fiilimi çekip sona atarım. Çünkü bu bir yan cümledir. Yan cümlelerde fiil sondadır ve yan cümlenin öznesine göre çekilir. Ohne dass er denkt. Düşünmeden, tamam, düşünmeden çok konuşuyor, sık konuşuyor dedik. Yukarıdakinden farkı ne? Yukarıdaki özne olmadığı için ohne zu'da özne yokken ne yapıyoruz? Mastar halde, Infinitiv halde denken dememiz yetiyor. Ama ohne dass'ta mutlaka her iki tarafta da aynı da olsa öznem yazarım. Er ve fiilimi ona göre çekip sona atarım.
Diğer cümlede de bakalım arkadaşlar. Ohne dass er. Bakın hemen er'i yazdım. Şimdi ohne dass er dedikten sonra fiilimde çekim yapmak zorundayım. Yani cümlenin fiili besuchen'se er'e göre çektim. Besuchte dedim bakın. Yan cümlelerde fiil nerede? Sonda. Peki yan cümle başta olduğunda temel cümlenin ikinci sıradaki fiili ne oluyordu? Başa geçiyordu. Şimdi ohne dass er einen Deutschkurs besuchte, hat Tanju Deutsch gelernt. Hiçbir kursa gitmeden, Almanca kursuna gitmeden Tanju Almanca öğrendi. Meksizin, gitmeksizin. Burada özet olarak neyi söyleyeceğiz yine? Bir önceki konunun aynısı aslında. Zu'lu yapılarda fiil sona gider. Öznesi olmadığı için ohne zu yapılarında, yan cümlelerinde mastar haldedir. Sonu en ile biter, denken. Eğer özneler farklı ise ohne dass kullanırım. Ve ohne dass kullandığımda da aynı dass cümlelerinde olduğu gibi dass'tan sonra öznem gelir. Fiilim cümlenin sonundadır yan cümle olduğu için ve öznesine göre çekimlenmiştir. Wie ahnen gördüğünüz gibi. Şimdi mantık aynı dediğim için devam edebilirim. Burada düşünmeksizin konuşuyor dedik. Efendim söyleyeyim, kursa gitmeksizin, gitmeden ya da Almanca öğrendi dedik. Ohne zu'nun anlamı, içeriği bu. Gramer olarak da nasıl kurulduğunu anlattım zaten. Ne zaman ohne zu, ne zaman ohne dass'ı tercih edeceksiniz arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Eğer özneler aynı ise lütfen ohne zu'yu kullanın. Farklı ise ohne dass'ı kullanabilirsiniz. Şimdi bir sonra anstatt zu Infinitiv geçelim. Anstatt zu mek mak yerine ya da c'ine, cığına, yani bir şey yapacağı yerde başka bir şey yapıyor. Beklenmedik başka bir şey yapıyor. Mesela şöyle sie sieht fern. Ne var bunda? Televizyon izliyor işte. Sıkıntı yok. Ama cümleye dikkat edin. Sie sieht fern bu temel cümlem. Temel cümlemi açıklayan yan cümlem geliyor şimdi. Bağlaç anstatt ya da statt. Bakın anstatt ya da statt diyebilirsiniz. Anstatt ihre Hausaufgaben zu machen. Ha, burada iş değişti. Nedir? Ev ödevini yapmak yerine televizyon izliyor dedik. Şimdi burada yan cümlemde ben şeyi görmüyorum, sie'yi görmüyorum. Neden? Çünkü iki tarafında öznesi sie. Bu ödevi yapmayan da televizyon izleyen kişi de sie. O yüzden sie'yi yazmamışım. Onun yerine ne yaptım arkadaşlar? Fiilimi çekimleyemediğim için zu'dan sonra Infinitiv mastar halde machen'i yazdım. Ve yan cümle olduğu için fiilim cümlenin sonunda. Peki anstatt zu'yu başa yazabilir miyiz?
Tabii ki. Statt ya da anstatt diyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Statt in die Schule zu gehen ya da anstatt in die Schule zu gehen, okula gitmek yerine haben sie die Schule geschwänzt, okuldan kaytardılar. Okulu astılar. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Bakın anstatt in die Schule zu gehen, burada bir değişiklik yok. Anstatt bağlacımla giriş yaptım. Fiilim sonda ama yan cümlemde özne olmadığı için mastar halde, Infinitiv halde yazdım burayı. Neden? Çünkü temel cümlemin öznesiyle aynı bu yan cümlemin öznesi. Peki temel cümlemde ne oldu yukarıdakinden farklı olarak? Yan cümle başta olduğu için hemen ikinci sıradaki fiilim o cümlenin başına geçti. Haben burada bakın. Yani fiiller ortada buluştu. Haben sie die Schule geschwänzt. Şimdi ne dedik? Özneler aynı ise anstatt zu. Zu'lu yapıyı kullandım. Peki özneler farklıysa anstatt dass man ihn bestraft, haben alle ihm geholfen. Onu cezalandırmak yerine herkes ona yardım etti. Bakın burada öznelerim man, öbür tarafta alle. Tamam. Yan cümlemde man, temel cümlemde alle. Bu durumda ne yapıyorum? Anstatt dass kullanıyorum bakın arkadaşlar. Anstatt zu yerine anstatt dass dedim artık. Yani özneler farklıysa anstatt dass'ı kullanacağım. Anstatt dass da yine dass cümleleri gibi ne yapıyor? Fiili sona atıyor. Kendi öznesine göre çekimletti. Man bestraft oldu. Önce yan cümle geldiği için burada arkadaşlar temel cümlemin fiili başta haben alle ihm geholfen. Peki bir önceki konularda olduğu gibi, örneklerde olduğu gibi bu öznesi aynı olanlarda da anstatt dass'ı kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim. Sie sieht fern, anstatt dass, ama kesinlikle ne yapıyorum? Öznemi yazıyorum arkadaşlar. Anstatt dass sie ihre Hausaufgaben macht. Şimdi özneyi yazdığım anda yan cümlemde anstatt dass yan cümle girişi hemen öznem geldi. Fiilim çekimlenmiş halde nereye gitti? Sona gitti. Yukarıdakinde çekim yok. Neden? Özneler aynıydı. Özne yazmadım. Yan cümlemde özne olmadığı için yan cümlemde machen'le idare ettim. Ama ikinci cümlemde ne yaptım? Anstatt dass deyip öznemi yazdım. Öznemi yazdığım için fiil yine yan cümle olduğu için sona gidiyor ama sie'ye göre çekimleniyor. Bu cümleye de bakalım. Sie haben die Schule geschwänzt. Şimdi ana cümlem bu sefer başta. Anstatt dass sie in die Schule gingen. Bakın ne oldu? Yine burada sie öznem geldi. Fiilim de özneme göre çekimlendi. Anstatt dass bağlacım, öznem, fiilim yine yan cümle olduğu için cümlenin sonunda ve çekimlenmiş durumda. Şimdi burada yine şunu söyleyeceğim.
Özneler aynı ise zu'lu yapıları kullanın. Burada zu'lu yapım hangisi? Anstatt zu ya da statt zu. Okay? Lütfen bunu kullanın. Eğer özneler farklıysa anstatt dass'ı kullanabilirsiniz. Peki şöyle bir kısaca özetleyelim. Özneler aynı olduğunda um zu artı mastar kullanmıştım. Mekmak için, şunu yapabilmek için hedefimi belirtiyorum arkadaşlar. Şuna erişmek için. Özneler farklıysa damit'i kullanmıştım. Şimdi ohne zu artı mastar kullandım. Meksizin, maksızın, meden, madan, yani şunu yapmadan anlamında. Fakat öznelerim farklıysa ohne dass'ı kullandım. C yerine, bir şeyin yerine başka bir şey yapıyorsam da statt zu ya da anstatt zu artı mastar'ı kullandım. Mastar. Ama öznelerim aynıysa anstatt dass'ı kullandım. Tamam. Bunu şöyle özetledikten sonra bir de kendimizi test edelim. Bakalım konuyu öğrenmiş miyiz? Şimdi er ging aus dem Restaurant, restorandan çıkıyor, gidiyor. Zu bezahlen. Ödeme yapıp yapmadığını karar vermemiz gerekir burada. Burada ise ihm zu folgen lachte der Kellner. Garson gülüyor. Ne yapması gerekiyor aslında? Bu adamı takip etmesi gerekiyor. Peşinden gitmesi gerekiyor ama o gitmek yerine ne yapıyor? Gülüyor. Bunu gören patron hemen restorandan koşuyor, çıkıyor. Neden? Amacı ne? Adama ulaşabilmek, yetişebilmek ya da yakalayabilmek. Bir sonraki cümleye bakalım. Ha, adam ne yapıyor? Adam ise kaçmak yerine, tamam, kaçmak yerine bir şarkı söylemeye başlıyor. İyi ki doğdun şarkısını söylüyor. Peki şimdi durdura basıp buraları doldurun. Arkasından çözümlere geçelim. Evet, siz durdurdunuz ve cevapları verdiniz inşallah. Şimdi cevaplara geçelim. Er ging aus dem Restaurant zu bezahlen. Ödemeden çıktı demem gerekiyor buradan. Yani metnin esprisi orada çünkü. Ödemeden çıktı diyebilmem için buraya ne gelmesi lazım? Ohne zu yapmam lazım, değil mi? Er ging aus dem Restaurant ohne zu bezahlen. Parayı ödemeden çıktı. Garsonumuz onu peşinden gideceği yerden, takip edeceği yere ne yapıyor? Gülüyor. Yerine yani ne olacak? Anstatt ya da statt. Burada statt dedim ben. Statt ihm zu folgen, lachte der Kellner. Onu takip edeceğine güldü.
Peki patron bunu görüyor. Ne olduğunu anlamıyor tabii ki adamcağız. Hemen restorandan çıkıyor bir hışımla. Neden koşuyor? Hedefi ne? Amacı ne? Hedef, amaç dediğimde ne olacak? Um zu olacak arkadaşlar. Um ihn einzuholen. Ona ulaşmak için, ona yetişmek için, onu yakalamak için de diyebilirdik. Çıkıyor ve son cümlemiz, adam kaçacağı yerde şarkı söylemeye başlıyor. Yerde ne deriz? Anstatt ya da statt deriz. Anstatt wegzulaufen, begann der Mann zu singen. Kaçacağı yerde şarkı söylemeye başlıyor. İyi ki doğdun şarkısını söylüyor. Yani kısadan ise bu hikayede patrona sürpriz bir doğum günü partisi hazırlamışlar ki biraz kalbini oynatmışlar ama güzel bir şaka olmuş. Şimdi ohne zu, statt zu, um zu öğrendiğinizi düşünüyorum. Dilimin döndüğünce ve bilgi dağarcığımın yettiğince sizlere konuyu aktardım. Eğer şayet anladım derseniz bir like tuşuna basın, beğendiyseniz like tuşuna basın. Aklınıza takılan bir şey varsa mutlaka yorumlar kısmından sorun arkadaşlar, çekinmeyin. Bir de Dankeschön yazıp beni motive ederseniz sevinirim. Konumuz bittiğine göre artık size tschüss diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum ve bir sonraki derste görüşmek üzere.